Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nasıl PUBG Mobile'da kalıcı bir silah desenine ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Desenin adı, kaplamanın adı kıyı dalgaları, UMP silahına ait kaplama. Arkadaşlar ilk önce ben böyle bir sürü video izledim. Hiçbirinde olmadı. Sadece bu videoda bir tane video bulmuştum. Onda olmuştu. Onda da Panda VPN'den yapıyordu. Ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar Play Store'dan ücretsiz bir şekilde Panda VPN'i indiriyoruz. Sonra da siz videoyu durdurup indirin. Ben açtım direkt indirili olduğu için. Arkadaşlar normalde gördüğünüz gibi VIP kısmındayız. Kimse endişelenmesin. Paralı değil. Şimdi arkadaşlar VIP kısmındayız. Evet, VIP kısmına giriyorsunuz. Ben bunu favorilerime aldım. En üstte gördüğünüz şeyi seçeceğiz. Tayvan China 1. Baya baya aşağı iniyorsunuz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz ve arkadaşlar burada Hong Kong'ların altında böyle burada bir sürü Hong Kong var. Onların altında Tayvan China 1 var. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi VIP yükseltin diyor ama aşağıda da reklam kullanarak ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz diyor. Reklam izleyerek. Şimdi ücretsize basın. Bunu izleyip geleyim ben. Arkadaşlar video bitti. Kapatalım. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle kaydırarak bağlantı yapabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra girin buraya ve kaydırın arkadaşlar. Bağlandı. PUBG Mobile'a giriş yapın. Ben gireyim. Ben girdim arkadaşlar. Şimdi bu arada videoyu devam etmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Şuraya gelin, malzeme sandığı var ya burada arkadaşlar. Şu desen var ya, bu bana çıktı kalıcı olarak. Gördüğünüz gibi şu aşağıdaki kalıcıyı veren daha %53'te. Şöyle. Hayır, bu değil bu. Şurada. Basabilsem. Dondu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kalıcı çıktı bana. Tamam, neyse videoya dönelim. Artık arkadaşlar siz şimdi dükkana giriyoruz. Sizde gözükmeyecek şu. Burada gözükmeyecek. Şöyle ilk bir deseni göstereyim. Sizde bu gözükmeyecek. Sorun şu. Ayarlara girip arkadaşlar.
Buradan ülke bölge değiştirden Tayvan'ı seçebilirsiniz ya da şu benim seçtiğim bölgede oluyor. Gördünüz zaten desen orada. Benim seçtiğim bölgede oluyor. Seçtikten sonra arkadaşlar dükkana gelin. Ödülleri aldan. Eklenen şeyler arkadaşlar bu desen 670 parçacığı aldım ya. Çok ucuz arkadaşlar. Bayağı iyi bir desen bir de. Kendi bayağı belli eden. O geliyor arkadaşlar. Bir de bulayım ben şunu. Ve de arkadaşlar bu Luau seti midir? Böyle bir şey gelecek. Gördüğünüz gibi bu set. Silah desenini çıkartayım da arkadaşlar rahat görün. Böyle bir set gelecek. Bu da 2000 gümüş parçacık. İsteyenler alabilir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 100 abonede Spike'lı bir hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum. Tam emin değilim ama büyük ihtimalle yaparım arkadaşlar. Daha fazla bu tarz işinize yarayacak videolar istiyorsanız videomu beğenip abone ol butonuna abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.